Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle zaman rölesi ile iki motorun çalışma devresini yapacağız. Devre şemamıza bakarak kumanda devremizi oluşturuyorum. Start butonunun girişine girdik. Çıkışından çıkıyoruz. Start birin açık kontağının girişine, Start birin çıkışından M bir kontaktörünün A birine, Start butonumuzu mühürlemek için M bir kontaktörünün normalde açık kontağına giriş yaptım. Kontaktörün çıkışından da start, startın çıkışına kablomu bağlayıp mühürlememi tamamladım. Fazımdan tekrar alıyorum. M birin açık kontağının girişine, açık kontağının çıkışından zaman rölemin komucuna, komucundan normalde open tarafından çıkıp K ikinin A birine giriyorum. M bir kontaktörünün normalde açık kontağının çıkışından çıkıp kom ucuna tekrar giriyorum. Normalde kapalı kontağından çıkıp K birin A birine giriyorum. M bir kontaktörünün çıkışından çıkıp K zaman rölesinin artı ucuna giriyorum. Şimdi nötr bağlantılarımı yapıyorum. Kumanda devremiz bu kadardı. Şimdi güç devremize geçiyoruz. Güç devremizde iki tane motor bulunmakta. L birden aldım. K birin K bir kontaktörünün birinci kontağına, L ikiden aldım. K birin ikinci kontağına, L üçten aldım. K birin üçüncü kontağına giriş yaptım. K birin birinci kontağından çıktım. Motora. K birin çıkışından çıktım. Motora gittim. K birin üçüncü çıkışından çıktım. Motora gittim. Burayı yıldız bağlıyoruz. İkinci motorumuza geçiş yapıyoruz. L birden çıktık. K ikinin birinci kontağına. L ikiden çıktık. K ikinin ikinci kontağına. L üçten çıktık. K üçün, K ikinin üçüncü kontağına. K ikinin birinci kontağından çıktık. Motorun ilk ucuna. K ikinin ikinci ucundan çıktık. Motora. Üçüncü konumundan çıktık. Motorun üçüncü ucuna. Burayı yıldız bağlıyoruz. Devremizin bütün bağlantıları bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.